Muharrem İnce, özel hayatını hedef alan iddiaların ardından partisinin genel merkez binası önünde yaptığı açıklamada, 45 gündür itibar suikasti yapılıyor. Emniyet bulmuyor, savcı görevini yapmıyor, gazeteci iftira atılıyor, yazmıyor ifadelerini kullanmıştı. Muharrem İnce, partisinin mecliste bulunması gerektiğini savunarak oy istemişti. Konuşmasının devamında özel hayatına ilişkin iddialara değinen İnce, bu atılan iftiralara, saraydan para aldı çekilemez diyenlere, bu alçaklığı yapanlara sesleniyorum. Benim bu kumpaslardan korktuğum yok, adaylıktan çekiliyorum diye konuşmuştu. Yeniden Refah Partisi'nin Genel Başkanı Fatih Erbakan, TRT Haber canlı yayınında konuştu. Erbakan, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı adaylığından çekilmesinin arkasında bir kumpas olduğunu ifade etti. Erbakan, bu kararın arkasında bir kumpas olduğu ortada. Bu kumpas siyasetini karanlık bir takım odakların dizayn etmeye çalışmasını tasvip edemeyiz, üzüntü duyuyoruz diye konuştu. Türk siyaseti daha önce de bu tür kumpaslara maruz kalmıştı diyen Erbakan şunları söyledi. Sayın Meral Akşener Hanım, masadan kalkarsan dosyalarını açıklarız diye tehdit edilmişti. Hakkında usulsüzlükle ilgili bir dosya olduğu iddia edilmişti. Sayın Muharrem İnce diyor ki, bu kumpas kasetini en çok benim CHP'deki arkadaşlarım yayınlıyorlar. Sosyal medyada yayılması için uğraşıyorlar. Bunlar muhalefetteki partilerin içinde bulunduğu durumun sıkıntılı bir durum olduğunu gösteriyor. Çeteler, gizli para ilişkileri, siyasetin dışarıdan dizayn edilmeye çalışılması, şantajlar, kaset kumpasları. Muhalefetin bunlarla anılması kendileri için bir dezavantaj. Muharrem İnce'nin çekilmesiyle seçmenlerin önemli bir kısmı sandığa gitmeyecek. Gidenlerin de hepsi Sayın Kılıçdaroğlu'na oy verecek diye düşünmüyorum. Bir kısmının başka adaya, bir kısmının da Sayın Cumhurbaşkanımıza oy vereceğini tahmin ediyorum.